Merhabalar herkese, ben MC. Bugün sizlerle, ben Mahmut Esatçın. Bugün sizlerle birlikte kabus modunda bu oyunu deneyeceğiz. Direkt göz olarak aktarılıyor. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın. Ne oldu baba? Bak bir de kabusta giriyorum ben zor. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir tek anlamına göre, yani ortadan kaybolmuş çantaları toplayın. 12 tane çanta. Canavarın konumunu göz simgesi, tamamdır. Oyunu bildiğim için rahatım ya. Başlayalım direkt. Hızlı hızlı bitireceğim için rahatım. İlk iki bu. Temiz. Başka. Şunu aç. Bunu aç. Yok. Şuraya aç. Şuraya aç. Yok. Tamamdır. Nasıl çalışacağını biliyoruz. Ben tahminim bunu bir 7 dakikada bitireceğim. Tahminim. <laughs> Şunu alsak. Şöyle al, şöyle al. Şunu aldık. Başka. Başka var mı? Yok. 3 tane aldık. Şunu da alsak. 2 göz etti. 4. Orada bir tane daha gördüm de şimdi gitmeyeceğim. Şuraya gir. Girdik buraya. Aç. Şuraya bakabiliyoruz mu? Bakabiliyoruz. Tam benlik şeyler var. Şuraya bak. Birinci numara iyi. Başka bir numara iyi iyi. 4 tane bulduk. Bir yana vakit yok. Geliyor çünkü. Kaç tane gözümüz var? 3. Aşağı iniyor. Bakın gelecek şimdi. Tabii ki ayrılamazsın. Çünkü ben salam. Niye ayrılamıyorsun? Neyse chat, ben size direkt bu oyunun tam 11. çantasının olduğu yere aktarıyorum. Çünkü oyunun bir sonu yok. Hemen bekleyin. Son 2. Geliyor. Şuna bakayım. Tepede. Onu göremiyorum ki. Nerede piç? Sağ mı sol mu? Hangisi? Göz kararı. Kararımın içine sıçıyor.
Beyler beyler beyler. Sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın. Takarım size sütyen. Beyler beyler beyler. Bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın. Takarım size sütyen. Beyler beyler beyler. Bizi ödedi galiba. Biz niye yanlış yerden gidiyoruz lan? Çık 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 çık. Oh be. Oh olamaz, bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyor. Şimdi ben onu görüyorum. Neden onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgenin içinde olduğunu düşüncesine kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Ananı sikleyeceksin. Köpek herif. Bu kadar gidiyorsan, para arıyorsan bu kadarsın. Tamam, 0 x x1 sikim ne diyor, ben oyunu bitirdim. Evet chat, bu tarz oyunların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.